Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. İslam kurumları ve medeniyeti dersimizde yedinci üniteye geldik. Konumuz iktisadi kurumlar. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. İslam medeniyetinde iktisadi müesseselerin temel kurumları nelerdir? Beytülmal, divan, ihtisap, vakıf ve ahilik. Aşağıdakilerden hangisi İslam medeniyetinde var olmuş iktisadi kurumlardan birisi değildir? Beytülmal, ihtisap, divan, öşür, vakıf. Hemen öşrün bunlardan biri olmadığını görüyoruz. Çünkü iktisadi kurum diyor hocam. Öşür biliyorsunuz kurum değil. Maddi durumu iyi kimseler tarafından yalnızca hayır işlerinde kullanılmak üzere kurulan ve ihtiyaç sahiplerinin kullanımına tahsis edilen kurumlar hangisidir? Vakıf. Başlangıçta İslam toplumunda iyiliklerin yapılmasını emretmek ve kötülüklerden vazgeçirmek suretiyle sosyal huzuru sağlayan dini bir müessese olarak ortaya çıkan iktisadi kuruluş hangisidir? İhtisap. En önemli vazifesi ekonomik hayatın tanzimiyle ilgili olan kurumlardan birisi olan ihtisabın varlığı hangi döneme dayanmaktadır? İhtisabın varlığı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dönemine dayanmaktadır. Hisbe ve ihtisap başındaki görevli hangi isimle anılırdı? İslam dünyasında başka görevleri de olmakla birlikte en önemli vazifesi ekonomik hayatın tanzimi ile ilgili olan kurumlardan birisi de hisbe veya ihtisap denilen müessesedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye olan hicreti döneminden itibaren varlığı bilinen hisbe, Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde tam teşkilatlı bir müessese haline geldi. İyiliklerin yapılmasını sağlamak ve kötülüklerin yapılmasına mani olmak, yani emri bil maruf nehy anil münker gayesiyle kurulan bu teşkilatın başında bulunan ve muhtesip yani ihtisap emini, ihtisap ağası gibi isimlerle anılan görevli, dinin hoş karşılamayıp çirkin gördüğü her türlü kötülüğü yani münkeri ortadan kaldırmaya çalışırdı. Sorumlulukları sıralanan görevli aşağıdaki seçeneklerden hangisinde yer almaktadır? Evet, bakalım sorumluluklarına. Esnafın kontrolü, iş yerleri açma ruhsatını verme, devlet adına vergi toplama, vergi gelirlerini gereken yerlere sarf etme, mürur tezkirelerinin kontrol edilmesi ve kıyafetlerle ilgilenmesi, bu sorumluluklar kimin göreviydi? Bunlar muhtesibin göreviydi.
Hangileri hisbe ile ilgili doğrudur? Muhtesiple ilgili Medine'ye hicretten beri varlığı bilinir. Evet, doğru bir ifade. Hazreti Osman'ın zamanında tam teşkilatlı bir kurum olmuştur diyor. Hazreti Osman değil, buna dikkat et hocam. Hazreti Ömer'di değil mi? İyilik yapılmasını ve kötülüğün engellenmesini amaçlar. Doğru. Başında müstevfi denen bir görevli bulunur. Hayır, müstevfi değil, muhtesipti. O halde cevabımız bir ile üç olacak doğru ifadeler. İslam dünyasında başka görevleri de olmakla birlikte en önemli vazifesi ekonomik hayatın tanzimi ile ilgili olan kurum hangisiydi? İhtisap. Osmanlı toplumunun iktisadi ve sosyal yaşantısında önemli hizmetler ifa eden muhtesibin görevlerinden biri değildir. Esnafın kontrolü, iş yeri açma ruhsatlarını vermesi, devlet adına vergi toplaması, kıyafetlerle ilgilenmesi bunlar göreviydi. Ama devlet giderlerinin kaydedilmesi demiş. Bu muhtesibin görevi değildir. Belirlenen fiyatların uygulanıp uygulanmadığını kontrol etmek, satış yerlerini teftiş etmek, lonca üyelerinin tabi olduğu ve ihtisap rüsumu denilen vergilerin satıcılar ile sanatkarlardan toplanıp toplanmadığını kontrol etmek, verilen görevlerden kim sorumludur? Muhtesip. Osmanlı toplumunun sosyal yaşantısında hizmette bulunan muhtesibin görevlerinden biri değildir. Baktığımız zaman devlete asker kazandırma muhtesibin görevi değildir. Beytül Mal ne demektir? Devlet hazinesi olan Beytül Mal, devlete ait malların muhafaza edildiği fiziki mekanı ifade ettiği gibi devlete ait taşınır taşınmaz malların bütününü ve bunların idaresiyle ilgili hukuki kurumu da ifade etmektedir. Geniş anlamıyla Beytül Mal, devlete ait her türlü mal varlığının ve gelirlerinin toplandığı, harcamaların yapıldığı, haklara ve borçlara ehil bağımsız bir kurum olarak karşımıza çıkmaktadır. Mülkiyeti devlete ait olan araziye de emiri arazi diyoruz. Devlete ait malların muhafaza edildiği fiziki mekanı ifade ettiği gibi devlete ait taşınır taşınmaz malların bütününü ve bunların idaresiyle ilgili hukuki kurumu ifade eden hangisidir? Beytül Mal. Beytül Mal'ın ilk temelleri kimin döneminde atılmıştır? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem döneminde. Beytülmal'ın kurumlaşması ve İslam devletinin mali yapısını oluşturacak şekilde teşkilatlanması ne zaman gerçekleşmiştir? Hazreti Ömer devrinde.
Emir-i arazi tabiri hangisini tanımlar? Emir-i arazi, mülkiyeti devlete olan arazi demekti. Mali işlerin başında bulunan kişiye ne denir? Defterdar denir. İslam hukukunda vergiler ana hatları ile kaç ayrılırdı? İkiye ayrılır. İslam hukukuna göre vergiler ana hatları ile iki kısma ayrılır. Bunlardan biri İslam'ın ana kaynaklarına, Kur'an ve sünnete dayanan vergilerdir ki bunlara şer'i vergiler ya da tekalif-i şer'iye diyoruz. Diğeri de zamanın ihtiyaçları göz önünde bulundurularak konulmuş vergilerdir ki bu da örfi vergiler yani tekalifi örfiye diyoruz. Beytülmal'ın gelir kaynakları kaç kategoride değerlendirilir? Beytülmal'ın gelir kaynakları üç kategoride değerlendiriliyor. Bir, Müslümanlardan tahsil edilen bütün vergiler. İkincisi gayrimüslim tebaadan yani Müslüman olmayan vatandaşlardan alınan vergiler. Fey vergileri diyoruz buna. Üçüncüsü de savaşta düşmandan alınan ganimetler. Hangileri Beytülmal'ın gelir kaynaklarındandır? Evet, Müslümanlardan tahsil edilen, gayrimüslim tebaadan tahsil edilen ve savaşta düşmanlardan alınan ganimetler. Bunun üçü de Beytülmal'ın gelir kaynaklarındandır. Zekat kelimesi ne anlama gelmektedir? İslam'ın üzerine bina kılındığı beş temel esasten biri de zekattır. Kelime Kur'an'ın birçok ayetinde tek başına kullanıldığı gibi namazla birlikte de birçok yerde geçer. Sadaka anlamında da kullanılan zekat kelimesi sözlükte ziyadelik, temizlik ve güzel zikir manalarına gelmektedir. Medine döneminde farz kılınmıştır zekat. İslam hukukuna göre zekat bir ihsan ve lütuf değildir. O, devlet ve toplumun zengin fertler üzerindeki hakkıdır. Devlet bunu amilleri vasıtasıyla toplayıp yerine sarf etmek zorundadır. Ziyadelik, temizlik ve güzel zikir gibi kelime anlamları bulunan Medine döneminde farz kılınmış Müslümanları ilgilendiren vergi hangisidir? Zekat. Öşür kelimesi ne anlama gelmektedir? İslam vergi sisteminde Müslüman vatandaşı yakından ilgilendiren vergilerden biri de öşür, yani zirai ürün vergisidir. Sözlük olarak onda bir veya on cüzde bir cüz anlamını taşımakla birlikte terim olarak mutlaka onda bir yerinde kullanılmaz. Öşürün oranı elde edilen zirai üründeki insan emeğinin durumuna göre değişir. Öşürde de zekatta olduğu gibi ibadet manası olduğundan Müslüman olmayanlar bununla yükümlü değildirler.
Kelime olarak onda bir anlamına gelen ve zirai ürünlerle ilişkili olan Müslümanları ilgilendiren vergimiz öşürdür. İslam hukukuna göre cizye ne anlamı ifade etmektedir? İslam hukukuna göre cizye, İslam devletinin Müslüman olmayan vatandaşından askerlik hizmeti karşılığında alınan bir vergidir. Bu bakımdan kadınlar, çocuklar, yaşlılar, din adamları bu vergi ile yükümlü değildirler. Zimmi adı verilen ve Müslüman devlet tarafından bütün hakları koruma altına alınmış bulunan gayrimüslimler, insani bütün haklara sahiptirler. Onlar da devletin bütün imkanlarından istifade ederler. Yılda bir defa alınan cizye mükellefi mali durumuna göre fakir, orta halli ve zengin olmak üzere üç sınıfa ayrılır. Cizye de gayrimüslim vatandaşların mali durumlarına göre alınır. İslam hukukuna göre İslam devletinin Müslüman olmayan vatandaşından askerlik hizmeti karşılığında alınan bir vergidir. Tanımı verilen kavram hangisi hocam? Harikasın. Cizyedir. Cizye vergisini aşağıdakilerden hangisi verir? Hani bunu yapıver, videoyu durdur. Bunun cevabı sadece Müslüman olmayan erkekler verir değil mi? Müslüman olmayan gayrimüslim erkekler bunu verir. Cizye vergisinin mükelleflerinden alınma sıklığı hangisinde verilmiştir? Cizye vergisi yılda bir defa verilir. İslam hukukunda haracın yeri nedir? İslam hukukuna göre haraç, arazi-i haraciyeyi ekip biçen vatandaşı ilgilendirmekle birlikte daha çok Müslüman olmayan vatandaşı ilgilendirir. Arazi vergisi olarak haraç, tarihin eski dönemlerinden beri bilinmektedir. Haracul arz denilen arazi haracı da haracı mukasem, haracı muvazzaf olmak üzere iki kısma ayrılır. İslam aleminde daha başlangıçtan beri değişik isim ve oranlarda vergiler alınıyordu. Bunlar zaman ve ihtiyaçlara göre farklılıklar arz ediyordu. Hangileri Müslüman olmayanlardan alınan vergiler? Zekat Müslümandan alınır, öşür de yine Müslümandan alınır ve cizye ile haraç gayrimüslimlerden alınıyordu, Müslüman olmayanlardan. O halde cevabımız üç ile dört olacak. Daha çok Müslüman olmayan vatandaşları ilgilendiren ve arazi kullanımıyla ilişkili olan vergi, Müslüman olmayan vatandaş diyor hocam, dikkat et. Haraç. Neden haraç? Arazi kullanımıyla ilişkili dedi. Buna dikkat ediyorsun. Cizye ile bunu karıştırma hocam.
Divan kelimesi ne anlama gelmektedir? Kelimenin Farsça veya Arapça menşeli olduğuna dair değişik rivayetler bulunmakla birlikte genellikle Sasani İmparatorluğundaki devlet yönetimine ait bir kavram olarak Arap diline geçtiği kabul edilmektedir divan kelimesinin. Bu anlamda divan kelimesi devlet idaresindeki değişik idari, mali ve askeri hizmetlerin yerine getirilmesinde kullanılan defterlere, mecaz olarak da bu defter ve ilgili memurların bulundukları yere verilen isim divandır. Müslüman olmayanlardan alınan vergilerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Seçeneklere baktığım zaman cizye yılda iki defa gayrimüslim vatandaşların mali durumlarına göre alınır ifadesi yanlıştır. Çünkü cizye yılda bir defa alınıyordu. İslam tarihinde ilk divan kim döneminde kurulmuştur? Hazreti Ömer. İslam topraklarının genişlemesi ve devlet gelirlerinin artması, Beytülmal'ın kurumlaşmasını ve İslam devletinin mali yapısını oluşturacak şekilde teşkilatlanmasını gerekli hale getirmiştir. Bu hangi dönemde olmuştur? Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde. İslam tarihinde iktisadi alanda divan teşkilatı kaça ayrılmıştır? Ganimet ve ordu saymanlığı ile ilgili olan divan, vergiler divanı, cibayet yani haraç vergileri divanı, devletin gelir ve giderlerini kontrol eden divan şeklinde dört kısma ayrılmıştır divan teşkilatı. Mağrip ile Endülüs'te iktisadi alanda kurulan dört divandan birisi değildir. Vergiler divanı, Divanı Hümayun gördüğün gibi bunlardan biri değildir. Cibayet divanı, devletin gelir ve giderini kontrol eden divan, ganimet ve ordu saymanlığı. Evet, bunlar olmayan burada Divanı Hümayun bunlardan biri değildir. Endülüs'te iktisadi alan kurulan divanlardan biri değildir. Gördüğün gibi hocam araya bir divan sıkıştırıyor. Divanül Haraç mesela bunlardan birisi değildir. Cibayet yani haraç vergileri divanı bu var hocam, dikkat et. Buraya da haraç yazmış ama bunu karıştırmayacağız. Emeviler döneminde kurulan divanlardan yine birisi değildir. Evet, buraya da divanı işraf demiş. Yine bir divanı araya sıkıştırmış. İslam tarihinde divan teşkilatına bağlı olan Divanül Haraç Dairesi'nin görevleri nelerdir? Bu divan hem gelir, çeşitli vergileriyle diğer gelirler tahsil eden, hem de gerekli yerlere harcama yapan bir dairedir. Hem geliri var hem harcama yapıyor. Bu nedir hocam? Divanül Haraç. Gelir tahsil ettiği için haraç arazilerinin ölçümünü yaptığı gibi arazilerdeki mahsul çeşitlerini tespit edip buna göre vergi mükellefi ve vergi oranlarını tayin ederdi. Haraç divanı hem gelir tahsil ettiği hem de harcama yaptığı için burada meclis denilen iki ayrı şube bulunurdu.
Selçuklularda Divanı İstifa veya Divanı Zimam vel İstifa adı alan bu divandan sorumlu olan devlet adamına ne ad verilir? Sahibi Divanı İstifa ismi üstünden hocam. Divanın sahibi demek. Sahibi Divanı İstifa veya sadece müstevfi denir. Günümüzdeki Maliye Bakanlığı'na karşılık gelen bu divanın geniş bir teşkilatı bulunmaktaydı. Selçuklulardaki Divanı İstifa günümüzdeki hangi bakanlığa karşılık gelmektedir? Maliye Bakanlığı, yani Hazine ve Maliye Bakanlığı diyebiliriz. Osmanlılar döneminde bin sekiz yüz yirmi altı yılında kurulan Evkaf Nezaretinde, nezaretinden önce vakıflar, vakıflarının şartlarına göre ayrı nezaretlerce yönetiliyorlardı. Bu nezaretler hangi isimlerle anılıyordu? Harameyn Nezareti, Vezir Nezareti, Şeyhülislam Nezareti, Tophane Ümerası Nezareti ve İstanbul Kadıları Nezareti şeklinde. Evet, bunlara aşina olacağım. Bu araya bir şey sıkıştıracaklar. Onu bulmaya çalışacağız. Tophane Ümaresi, Şeyhülislam Nezareti, bunlara dikkat et. Osmanlılar döneminde bin sekiz yüz yirmi altı yılında önce vakıflar, vakıflarının şartlarına göre ayrı nezaretlerce yönetiliyorlardı. Hangisi bu nezaretlerden birisi değildir? Baktığımız zaman burada ne var? Az öncekilerden olmayanı buluver hocam. Harikasın hocam. Evkaf nezareti bunlardan birisi değildir. Osmanlılar döneminde bin sekiz yüz yirmi altı yılında kurulan Evkaf nezaretinden önce vakıflar, vakıfların şartlarına göre ayrı nezaretlerce yönetiliyordu. Hangisi bunlardan biri değildir? Hadi bunu bul. Burada Bursa Kadıları Nezareti demiş değil mi hocam? Buraya dikkat et. Evet, bu bunlardan birisi yine değildir. Ahilik müessesesi kimin zamanında kurulmuştur? Uzun tarihi bir geçmişe sahip olan ahiliğin Abbasi halifesi En-Nasır Lidinillah rehberliğinde kurulduğu bilinmektedir. Uzun tarihi bir geçmişe sahip olan ahilik müessesesi kimin zamanında kurulmuştur? Abbasiler. Ahiliğin Anadolu'daki kurucusu kimdir? Şeyh Nasiruddin Mahmud'tur. Bu da çıkmış bir soru. Daha sonraları Ahi Evran ismiyle şöhret bulmuş olan bu kişi esnaf ve sanatkarı bir birlik etrafında toplayarak sanat ve ticaret ahlakını, üretici ve tüketici menfaatlerini güven altına almaya, böylece kötü politik ve ekonomik atmosfer içinde onlara yaşama ve direnme gücünü vermeye çalışıyordu. Ahiliğin Anadolu'daki kurucusu kimdir? Şeyh Nasiruddin Mahmud. Osmanlı toplumunun iktisadi ve sosyal yaşantısında önemli hizmetler ifa eden muhtesibin görevleri nelerdir?
Hatırlayalım, esnafın kontrolünü yapıyordu, iş yeri açma ruhsatlarını veriyordu, devlet adına vergi topluyor, mürur tezkirelerini kontrol ediyor, kıyafetlerle ilgileniyor ve bunların dışında yerilmesi gereken diğer görevleri vardır. Önemine binaen bir daha koydum bunu. Osmanlı Devleti'nin son döneminde vakıflar hangi nezarete bağlı olarak işlemeye devam etmiştir? Son döneminde Evkaf-ı Hümayun Nezareti üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde çıkarılan dört yüz yirmi dokuz sayılı kanunla ortadan kaldırılarak Başbakanlığa bağlı bir genel müdürlük haline getirildi. Bu kanunla Vakıflar Umum Müdürlüğü kurulmuş oldu. Demek ki son döneme kadar Evkaf-ı Hümayun Nezareti adı altında işlemeye devam etmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicreti ile başlayıp daha sonra devam eden arazi taksimi ve buna bağlı olarak alınan vergilerin isim, miktar ve alış şekilleri farklı devreler geçirmiştir. Bu noktada bir arazinin öşri veya haraci olmasında rol oynayan en büyük etken burada arazi sahibinin dini değil mi? Müslüman mı, gayrimüslim mi? Bu önemli bir etken. Osmanlı Devleti'nde divan teşkilatının varlığı ne zaman kesinlik kazanmıştır? Orhan Gazi döneminde. Özellikle Müslüman Türklerin iktisadi ve içtimai hayatlarında önemli bir rol oynayan, asırlarca esnaf teşkilatlarının maddi ve manevi bir ruhla donatılmasına yardımcı olan teşkilat, Ahilik Teşkilatı. Müslüman devletlerde mülkiyeti devlete ait olan ve kullanım hakkı vatandaşa verilmiş bulunan araziye de biz miri arazi diyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yorum yapmayı, like atmayı unutmuyorsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.